Yani dediğim gibi öncelikli olarak bir
Nasılsınız? İyi misiniz? İyi misiniz? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Evet, merhaba efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolay gelsin. Merhaba. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. Nişantaşı Üniversitesi. Nasıl gidiyor? Sağ olun. Tercih sürecini geçiriyoruz. Sağ olun. Kolaylıklar. Kaç puan aldın? 370. Sıralama kaç? 115.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bana mı Nasıl gidiyor?
En azı da çekebiliyoruz. En az ihtiyaç olan.
Mesela en az şunlarda ihtiyaç var.
Evet.
Ya da bir sıralama yapıp mesela işte daha ziyade bize yapılan taleplerde şuradan şuraya doğru. Dolayısıyla onlar da iş bulurken, iş ararken iş garantisi de verebiliriz mesela. Deriz ki tamam, bunları tercih edersen biz size iş imkanını sağlayabiliriz diye. Bence anlamlı, güzel bir şey.
Başka bir şeylik bilgisi veriliyor. İşte sosyal hizmet okuyan, kamu yönetimi okuyan, siyaset bilimi okuyan iş olanağı özel sektörde bulunamıyor.
Bence bu danışmanlık hepsinden değerli. Yani çocuklar şu anda onlar kapağı bir yere atmak istiyorlar. Bir yere bir an önce gitmek istiyorlar. Bunlar için çok büyük bir telafisi imkansız sonuçlar doğuracağını anlatmak lazım. Rahatsız olmayın.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Rahatsız olmayın. İyi misiniz?
Sağ olun başkanım.
Sağ olun.
Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Sivil havacılık. Ne yapacaksın orada? Niye sivil havacılık? Öyle yapmayın. Ne istiyorsanız, hangi bölümü seviyorsanız onu yapın. Temiz, çöpçülük seviyorsanız çöpçülük yapın. Mühendislik istiyorsan mühendislik. İş imkanı hepsinde eşittir. Yani iş imkanı neye bağlı? Senin başarına bağlı. Anladın mı? Sen ne kadar işini severek yapıyorsan orada başarılı olursun. Bence tercihini, ya ben senin yerinde olsam öyle yaparım.
Yani bayağı tecrübeli bu, yani yaşça senden çok çok büyük birisi olarak söylüyorum. Tercihin çok önemli. Burada bir kavşak noktasındasın. Burada neyi tercih edersen hayatını oraya doğru sürüklüyorsun. Yani başarısız olacağın bir alana girme. Bence ben olsam öyle yaparım. Sen zeki bir kızsın belli, parıl parıl gözleri. Sevdiğin alanda çok başarılı olsun.
Ben Sevim Köse. Üniversiteye hazırlanırken sürekli eğitim merkezinden yardım aldım. Dershanelerine gittim. Şimdi tercih döneminde de bana yardımcı olacaklar. Yine onlardan destek alıyorum. Farklı farklı üniversitelere getirdiler, gördük. Hani yardım alıyoruz. Çok yardımcı oldular. Teşekkür ediyorum Esenyurt Belediyesi'ne.
Amacımız üniversite hayalleri kuran öğrencilerimizin kariyer hedeflerini gerçekleştirmeleri, kendi ilgi alanları açısından doğru tercihler yapmaları ve biz bu amaçla da yönlendirmeler yapmayı hedefliyoruz. Bu kapsamda kendi rehber öğretmenlerimiz öğrencilerime destek olmakta. Ayrıca davet ettiğimiz üniversiteler vasıtasıyla çocuklarımız üniversiteleri yakından tanımakta, üniversitenin yaşam şekilleri, yaşam şartları hakkında bilgiler almakta ve kendilerine uygun olup olmadıklarını belirlemekte ciddi anlamda destek alıyorlar. Öğrencilerimiz bizzat üniversite yetkilileriyle görüşmekte, bölümler, ücretler ve yaşam şartları hakkında bilgi almaktalar. Bu anlamda da biz her zaman öğrencilerimizin yanındayız ve destek olmaya devam edeceğiz.